Memleketimiz için çok ehemmiyetli bir gün. Milletimiz heyecan içinde bu ana şahit olmak için bir araya gelmiş. Devlet Havayolu'nun ilk tecrübe seferini yapacak tayyare bugün İstanbul'a hareket edecek. 1933 senesi Türk milletinin gökleri fethettiği tarih olarak yazılacaktır.
Yolunuz açık olsun.
Türk havacılığı adına atılan bu dev adım, Türkiye'nin kendi kanatlarıyla uçmasının miladı.
Bugünün anısına.
Turkish 9 Hotel.
Curtiss Kingbird. İlk uçağımız ha? Gösteri uçuşu için mi geldiniz yoksa sergi falan mı var?
Yok, ben İstanbul'a ilk kez
Buyurun misafirim olun. Kaptanım şu ilk uçuş hangi yıldaydı?
1933'te.
Vay. 90 yıl olmuş. Daha dün bu uçakla Tokyo'dan geldim.
Yakıt ikmali için kaç kez duruyorsunuz? Ben 1933'ten geldim.
Gelin size bir şey göstereceğim.
Her milletten insan, varış noktaları.
Tabii. Dünyanın en çok ülkesine biz uçuyoruz. Yalnız gerçekten 1933'ten geldiğinize inanmaya başlayacağım. Size bunu göstermek istedim. 400. uçağımız.
400 mü?
Şimdilik.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, benim için zevkti. Bu arada ben Burak.
Mehmet.
Memnun oldum.
Bugünün anısına.
Teşekkür ederim.
Kaptan. Bu dünyadaki en güzel duygu ne biliyor musun? Bir zamanlar kurduğun hayallerin gerçek olması. Selametle.
90 yıl önce bir hayal kurduk. O gün bugündür Türkiye'nin kanatları olduk.